Evet arkadaşlar, Top Sahada kanalına hoş geldiniz. Bu akşam sizlerle Giresunspor Altınordu maçını değerlendireceğiz. Giresunspor'un Altınordu deplasmanında aldığı beraberlik kimine göre başarı, kimine göre hüsran. Neden başarı? Ligin sonu gelmiş, 2 hafta kaldı. O 2 haftada alınabilecek maksimum puan başarıdır. Neden hüsran? Oynanan futbol ümit vermiyor. Balde'nin şutu gol olsaydı şu an Giresunspor 1-0 galipti. Ve %88 Süper Lig'e çıkmıştı. Giresunspor bu maçta çok şey kaybetti. Liderliği kaybetti. Taraftarının ona olan inancını kaybetti. İnşallah Süper Lig'i de kaybetmez. Neden sodayla yayına başladım? Altınordu resmen gazımızı aldı. Bizi liderlikten etti. Altınordu kaybetseydi yine aynı yerini koruyacaktı ama biz berabere kalmakla yerimizi kaybettik. İkinci sıraya düştük. Süper Lig kaçarsa bunda yönetimin de hatası var. Giresun'un ileri gelenlerin de hatası var. Teknik direktör Hakan Keleş'in de hatası var. Neden hatası var teknik direktör Hakan Keleş'in? Yanlış oyuncu tercihleri bence. Onurcan bir gol yedi diye Onurcan'ı kaleden uzaklaştırdı. Tolgahan'a verdi kaleyi. Bence kale sonuna kadar Onurcan'ın hakkıydı. Adana Demirspor maçında Onurcan olsaydı büyük ihtimal en azından bu kadar fark yemezdik. Adana Demirspor çok güzel futbol oynuyor. Şu an Adana Demirspor lider. Bence sonuna kadar hak ettiler. Sonuçta lider de Süper Lig'e çıkıyor. İkinci olan takım da Süper Lig'e çıkıyor. Adana Demirspor da kazanmak zorunda, Samsunspor da kazanmak zorunda. Bu üç takımın kaybetme lüksü yok. Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.